Merhaba, ben İsa Demir. Tren İzleme ve Koordinasyon İşletme Müdürlüğü'nde işletme müdürü olarak görev yapmaktayım. Kaynakların etkin ve verimli kullanılması, tren tehirlerinin azaltılması, emniyetli ve güvenli seyrüsefer sürüşlerinin yapılması noktasında çalışıyoruz. İlk önce yapay zeka destekli kamera takip sistemimiz var. Makinist personelin algının yoldan kayması, dalgınlık gibi durumlarını otomatik olarak tespit etmekte ve sistemimize alarm üretmekte. Operatör arkadaşlarımız da bu üretilen alarmlara müdahale etmekte. Tren planlamalarının zamanında etkin ve verimli şekilde yapılabilmesi için planlı trenlerimizi zamanında gidip gitmediğini takip etmekteyiz. Trenlerimiz on beş dakikalık gecikme süresi dışında bahsedilen noktaya varamadıysa sistemimiz otomatik alarm üretmekte ve personelimiz problemi çözebilmek için olayı çözebilecek arkadaşlara erişmekte ve trenin seyir seferine devam etmesini sağlamaktadır. Tren İzleme ve Koordinasyon İşletme Müdürlüğümüz kurulduğu günden bu yana tren tehirlerinde ciddi oranda bir azalma söz konusudur. Yaklaşık yüzde elli oranında tren başı tehirlerimiz azalmıştır. Ayrıca kaza sayılarında da önemli bir azalış söz konusudur. Tren tehirlerinin azalması noktasında kaynakların etkin verimli kullanılması hususunda çalışmalarımız devam edecektir. Tren İzleme ve Koordinasyon İşletme Müdürlüğü olarak yedi yirmi dört görevimizin başındayız.